Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu bizlerle birlikte. Sayın Kartoğlu, öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi siz de bölgede çalışmalarınıza Başakşehir olarak, Başakşehir Belediyesi olarak devam ediyorsunuz. Neler yapıyor Başakşehir deprem bölgesinde? Böyle başlayalım.
Öncelikle ben sözlerime başlamadan önce orada hayatlarını kaybeden vatandaşlarımıza rahmet diliyorum. Yaralı kardeşlerimize acil şifalar diliyorum. Her zaman duamız Rabbim bize bir daha böyle felaketler yaşatmasın. Başakşehir deprem anı itibariyle o gün yaşanan o felaketten hemen sonra orada olduğu hem kurtarma ekibiyle hem lojistik desteğiyle depremzede kardeşlerimizin yanında olduğu ve o gündür bugündür faaliyetlerine devam ediyor. Özellikle depremden sonra arama kurtarma faaliyetleri de bittikten sonraki insanların normal yaşama dönmesiyle ilgili yoğun bir çalışma içerisine girdik. Şu anda yaklaşık 6 bölgede 2000'e yakın konteyner kenti oluşturarak vatandaşlarımız için belki de en önemli, en değerli şey barınma ihtiyacı ve onların işte lavabo, tuvalet gibi, banyo gibi ihtiyaçlarını karşılayacağı konteyner kentlerinin oluşumu için yoğun bir çaba içerisindeyiz. Bunlar tamamlandıktan sonra işte yavaş yavaş teslimler de başlayıp ki şu anda bazı bölgelerde teslimlerimiz de başladı. Malatya'da özellikle bizim yoğun çalışmalarımız. Ondan sonraki aşamamız sosyal alan içerisinde vatandaşların normalleşmesiyle ilgili yoğun çaba içerisinde olmak. Bir yandan aşevlerimiz çalışıyor, vatandaşlarımıza sıcak yemek ulaştırıyoruz. Bir yandan tabii biz tamamen o bölgede çalışıyoruz.
Personeliniz hala bölgede o zaman.
Bir yandan da insanların sosyal anlamda farklı organizasyonlarla psikolojilerinin düzelmesi için çaba sarf ediyoruz. En son Ramazan'da çok büyük bir çadır alanı oluşturduk. Ramazan'ı hem burada yaşıyoruz hem orada vatandaşlarımıza yaşatmaya çalışıyoruz ve destek olmaya çalışıyoruz.
Peki Başakşehir ilçesinde riskli bina stoğu ne düzeyde? Kentsel dönüşüm çalışmaları da yapılıyor çünkü Başakşehir'de.
Aslında bu felaketten sonra bir hafta geçti ve arkasında hemen İstanbul'u tartışmaya başladık. İstanbul'da durum ne? Ben hep söylüyorum, belki de Allah korusun böyle bir deprem olsa, felaket olsa çok fazla sıkıntımız olur. Hatta şunu söylüyorum, bütün Türkiye İstanbul'a belki bakamaz ama İstanbul bütün Türkiye'ye bakabilir. O yüzden İstanbul'da yaşanacak olan felaket çok ağır sonuçlar verebilir. Ve hemen İstanbul tartışmaya açıldı. Şu an İstanbul'daki riskli bina oranları yaklaşık %60 seviyesinde. Bu çok yüksek bir rakam ve hızlıca dönüşmesi gerekiyor. Başakşehir aslında burada bence bir model oldu, model ilçe oldu. Özellikle çok hızlı bir aksiyon alındı. Şöyle, Başakşehir kurulduğunda 2009 yılında riskli bina oranları %50 seviyelerinde.
Bu yıl güncelledik, yıl sonu güncellediğimiz rakamlar riskli bina oranlarının %13'e düştüğünü gösteriyor. Çok hızlı bir ivmeyle biz riskli bina oranımızı düşürmüşüz. Bence çok örnek bir durum. Bir de şöyle bir güzellik var. Riskli bina oranları düşürülürken bir yandan yeni konutlar, kaçak yapılaşmaya izin vermeden yapılan yeni konutlarla, bir yandan da binalar dönüştürüldüğünde bireysel binaların yerinde yapılması değil, ada bazlı imalatlarla hem İstanbul'un yine en büyük sorunlarından birisi olan otopark sorununu ortadan kaldırarak hem herkesin yeşil alan ve peyzaj ihtiyacını kendi sitesinde karşılayarak bir dönüşüm gerçekleştiriliyor. O yüzden örnek bir dönüşüm diyorum. Şu anda bizim dönüşümle birlikte hareket etmediğimiz bir mahallemiz kalmadı. Mahallelerimizi de hızlıca yenileyerek hedefimiz 2 yıl içinde %8'e düşmek, 5 yıl içinde de sıfırı zorlamak. İnşallah bunu başarırız. Bu model tüm İstanbul'a, tüm Türkiye'ye örnek olur ve hızlıca riskli binalardan kurtuluruz. Çünkü deprem bize iki şeyi hatırlattı. Bir tanesi, kabul etmek zorundayız ki biz fay hattında olan bir ülkeyiz. İkincisi de depremle ilgili birçok tartışmaya gerek olmadan yapabileceğimiz belki de en önemli şey ya da hızlıca yapmamız gereken en önemli şey binalarımızı yenilemek. Diğerleri arkadan gelecek. İkinci konu da depremden sonraki alınacak olan aksiyonlar. Başakşehir bu noktada çok avantajlı. Neden avantajlı? İstanbul'da birçok ilçede yeşil alan miktarı düşük. İşte bazı ilçelerde %1'in altında ya da 1 metrekarenin altında. Başakşehir'de yeşil alan kişi başı 21 metrekare. Yani özetle bizim toplanma alanı sorunumuz yok çok şükür. Tabii ki böyle bir felaket olmasın isteğimiz ve arzumuz ama olsa bile bu konuda tedbirini de almış, yeşil alanlarıyla toplanma alanlarını da oluşturmuş. O yüzden Başakşehir çok avantajlı. Son olarak özellikle zemin çok tartışılıyor. Tabii. Başakşehir zemin olarak da avantajlı bir ilçe. Onun da hem zeminiyle hem yapılaşmasını doğru bir şekilde mühendislik hizmetiyle tamamlayıp güzel, kaliteli bir yaşam sunmaya çalışıyor.
Peki bildiğimiz kadarıyla deprem izolatörlü konut inşaatına da başladınız. Onunla ilgili de bilgi verebilir misiniz acaba?
Ben daha önce basın açıklaması da yapmıştım. Yaklaşık 2,5 yıl önce başladığımız Türkiye'nin ilk deprem izolatörlü konut projesi. Yaklaşık 711 konuttan oluşan, altında iş yerlerinde olduğu konut projesi tamamlandı. Nasip olursa bir ay sonra anahtarlarını vatandaşımıza teslim edeceğiz ve oturuma başlayacak. Deprem izolatörlü neden önemli?
Diğer binalar mühendislik hizmeti almış ve kontrolü tamamlanmış binalar da sağlıklı ama deprem izolatörlü konut projelerinde depremi hissetmiyorsunuz. Hastanelerde de buna şahit olduk. 7,5 şiddetinde depremi 3,5 şiddetinde hissediyorsunuz. Dolayısıyla depremden sonra konforunuz bozulmuyor. Hayatınıza devam etmiş oluyorsunuz. O yüzden deprem izolatörlü konut projesi bir ilk oldu, buradan duyuruyorum. Teknik noktada belediyelerimizin ya da müteahhitlik yapan firmaların talepleri varsa biz destek olabiliriz, yardımcı olabiliriz.
Destek de olabileceğiniz.
Tabii ki. Yeter ki sayısı artsın. Akira Hoca'yı getirmiştik deprem izolatörlü konut projesi için danışman olarak. Sismik İzolatör Dernek Başkanı Akira Hoca Japonya'dan geldi. Bize de danışmanlık yaptı. Onun meşhur bir sözü var, unutmuyorum. Bu projede de aynı zamanda bize danışmanlık yapmıştı. Ben sizi anlamıyorum. Japonya'da deprem olduğu zaman herkes evine kaçar. Dışarıda başına bir şey gelmesin diye. Ama siz burada evlerinizden kaçıyorsunuz. Neden? Çünkü evlerimize güvenmiyoruz. O yüzden riskli binalardan kurtulup inşallah sağlıklı ve güvenli bir yaşam içinde olalım istiyorum.
Ve 711 konutta da deprem izolatörlü konut inşaatı artık tamamlandı.
Tamamlandı.
Bir ay içinde de.
Yenilerine de başlıyoruz. Hazırlık yaptığımız ve temelini atacağımız yeni konutlarımız var. İzolatörlü konutlarımız. Onları da vatandaşımıza sunacağız inşallah.
Şimdi bu arada tabii Ramazan'a da girdik. Ramazan ayındayız. Bugün 3. gün. Başakşehir'de Ramazan nasıl? Böyle devam edelim isterseniz.
Başakşehir'de Ramazan her yıl olduğu gibi dolu dolu Ramazan programlarımız.
Ne tür etkinlikler var?
Akşam efendim çocuk etkinlikleri var, Kur'an-ı Kerim tilavetleri var her gün.
Ne tür etkinlikler var?
Ramazan'la ilgili ezgi gibi, ilahi gibi grupların yer aldığı güzel etkinlikleri biz Kayaşehir Meydan'daki çadır alanımızda vatandaşımıza sunuyoruz. Aynı zamanda orada bir kitap fuarımız var. Buradan duyurmuş olalım. Özellikle kitap severleri isterseniz, arzu ederseniz sizi Kayaşehir Meydan'da bekliyoruz. Orada dolu dolu bir zaman geçirebilirsiniz. Tabii depremzede kardeşlerimizi de unutmadık. Aynı zamanda depremzede bölgemizde de çadır kentlerde özellikle çocuklar için yoğun programların olduğu çadırlar kuruldu. Sosyal çadırlar. Orada hem teravihler kılınıyor, hem yine aynı şekilde buradaki gibi programlar var. Aynı zamanda da zaten orada günlük sıcak yemeğimiz devam ediyor. Yaklaşık 12 bin vatandaşımıza orada günlük sıcak yemek çıkartıyoruz. Hem sahur hem iftariyelik olarak. Ona yine devam edeceğiz. Oradaki faaliyetlerimize de, buradaki faaliyetlerimize de inşallah vatandaşlarımıza dolu dolu bir Ramazan yaşatacağız inşallah.
Peki son olarak çok kısa vermek istediğiniz bir mesaj var mı? Onu da sizden almak isterim.
Özellikle yine söylüyorum, dönüşüm meselesi ve riskli bina meselesi çok fazla gündemimizde olmalı da zaten. Ben buradan vatandaşlarımıza bir çağrıda bulunmak istiyorum.
Bu iş tartışılır bir iş değil. Hiçbir şey bizim canımızdan daha değerli değil. Lütfen devletin kurumları da, belediyeler de, bizler de bu konuda elimizden geldiğince gayret ediyoruz. Vatandaşımız da bu işin içerisinde olsun. Biz hızlıca evlerimizi dönüştürelim ve riskli binalardan kurtulalım. Yine söylüyorum, hiçbir şey bizim canımızdan daha değerli değil. Buradan da hatırlatmak istiyorum.
Peki, çok teşekkürler Sayın Başkan. Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu ile birlikteyiz.